Merhaba arkadaşlar. İşte deney zamanı. Çok heyecanlıyım. İki tane balonumuz var. Bakın, bunun içerisinde hava var. Ne güzel de gülümsüyor. Ne? Diğerinin içerisinde de su var.
İşte böyle. Evet, ilk önce ne yapalım Gülfidan?
İlk önce hava olanı ısıtalım mumda.
Isıtalım bakalım. Evet, hazır mıyız? Bakalım ne olacak? Patlar mı sence?
Patlamaz. Ya patlar galiba. Çok heyecanlıyım.
Hadi bakalım. Bakalım ne olacak?
Ah! Aa, çok korktum.
Ben de korktum Gülfidan. Mumumuzu yeniden yakmamız lazım ama. Hadi bakalım. Şimdi su olanı.
Ben çok korkuyorum.
Gülfidan, su olan herhalde patlamaz. Deneyelim mi?
Ay, çok korkuyorum.
Hadi deneyelim bakalım. Isıtıyoruz şu an su olanı.
Ay. Çok korkuyorum.
Gördüğün gibi Gülfidan ısınıyor, ısınıyor ve patlamıyor. Neden patlamıyor acaba?
Öğretmenim, açıklar mısın? Dilim tutuldu gibi geliyor bana.
Şimdi Gülfidan, bunun içerisinde su var ya, balonun içerisindeki su ısındıkça o sıcak su havaya çıkıyor, hep soğuk su alıyor yerine. Onun için balonu soğuk tutuyor. Bir bakalım.
Aa, aa, saçları oldu.
Ay, bir daha bakalım şöyle. Bir tutabilsek.
Evet, saçlı balon oldu. Çok güzel. Arkadaşlar, böyle güzel videolar için takip etmeyi ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Ben bir bardak su içeyim, çok korktum ya.